Arkadaşlar biliyorsunuz ev taşımak oldukça zordur ve bu aşamada çalıştığım nakliye firması işin en önemli kısmı gerçekten.
İşin en önemli kısmı. Gerçekten.
Biz Kayışdağ'dan Ümraniye'ye taşınıyorken Uygur Nakliyat'la çalışmıştık. Biliyorsunuzdur zaten, hatırlayanlar olacaktır.
Mutlaka olacaktır. O kadar memnun kalmıştık ki şimdi ikinci evimizi taşırken asla ikinci bir arayışa girmedik. Doğrudan yine Uygur Nakliyat'la iletişime geçtik.
Direkt abi biz taşınıyoruz. 2 gün sonra geliyor musun? Tabii ki geliyorum.
Evet.
Pıt kapadım. Hemen geldiler. Ve o kadar hızlı yapıyorlar ki yani
Ya bir atom karınca gibi bir anda ev toparlanıyor, bir anda taşınıyor.
pıtı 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 pıtı.
İnanılmaz iyiler işlerinde. Eşyalara çok özen gösteriyorlar, kırmadan, dökmeden. Yani işin en iyileri bence diyebiliriz.
Bir de ben güler yüze çok önem gösteririm. İşletmelerdeki böyle hani suratsızlığa gelemem.
Evet.
Her çalışan çok çok güler yüzlü, çok iyiler, çözüm odaklılar, en iyisi bu bence.
Ve çok çözüm odaklılar. Evet.
Bir de hani hiçbir şey hayır demiyorlar. Tamam hallediyoruz, yaptık, ettik. Bir de pıtı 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 yapıyorlar hemen. İnanılmaz memnunuz. Gerçekten bu gerçek bir tavsiyedir. Reklamı bir kenara bırakın arkadaşlar. Gerçek bir tavsiyedir. Dünyanın parasını ödüyoruz eşyalarımıza ve en ufak bir hatada kırılma vesaire olabiliyor.
Yani yok olabilir o eşyanız. O yüzden işin ehline bırakmak en önemlisi. Bir taşınma işiniz varsa, nakliye işiniz varsa bırakacağımız sayfa işin en iyisi olarak düşünebilirsiniz. Başka hiçbir arayışa girmenize gerek yok. Buradan da kendilerine teşekkür ediyoruz.